Evde hem pratik bir o kadar da lezzetli bir tarif yapacağım. Hem sahurda hem iftarda böyle lezzetle yiyebileceğiniz sucuk ekmek yapılışını göstereceğim.
O kadar eminim ki.
Gerçekten dört dörtlük muazzam bir lezzet. Başta malzemeleri
<laughs> Elveda Rus flörtler yazmış birisi. Ne alaka oğlum? Ben artık zaten sadece haşofman giyiniyorum. Gerçi artık sadece haşofman. Mergen 99 abone olmuş. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Yeni çıtırık pıtırık gobit ekmeğim. Hoş geldin. Ses kayması var mıdır? Varsa hemen babişko düzeltir. Herkes sakin olsun. Modlar. Modlar. Alo. Benim modlar. Benim. Ha, tamam, teşekkürler. <laughs> Sağ olun. Benimkilerle konuşuyordum da. Tamam, baba hemen hallet. Baba sizi üzer mi? Baba asla sizi üzmez. Şöyle alalım. Şimdi düzelecek, izle. İzle, düzelmezse de ne diyoruz zaten? Düzelmezse de ne diyoruz? Sağlık olsun Pelin. Şöyle geçeyim, Eser abimi izleyeyim. Oh.
göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Kullanacağım malzemelerin hepsini ayarladım. Çok fazla bir malzemem yok. Gördüğünüz gibi ayrıyeten böyle sucuk içi de yapmayı düşünüyorum. Hem sucuk ekmek yapacağım hem sucuk içi ekmek yapacağım. Göreceksiniz ikisi de bomba olacak. Özellikle sucuk ekmek denediniz mi bilmiyorum ama gerçekten efsane bir lezzet oluyor. Malzemelerim dediğim gibi bu kadar.
Sucuk içi ne?
Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Sucuk ekmek yapıyorsanız kullanacağınız sucuğun kalitesi, yapacağınız sucuk ekmeğin kalitesini, lezzetini belirler.
Bir şey söyleyeceğim.
Onun için alacağınız sucuğun kalitesine dikkat etmeniz gerekecek burada.
Şu soldakilerin kalitesi çok iyi bu arada.
Başta sucuğumu alıyorum. Şöyle şuradan bir yol açayım. O dış kısmındaki derisini almak istiyorum başta.
Aç abi, yolu aç.
Şu şekilde gördüğünüz gibi rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Şöyle uç kısımlarını önce dışarı çıkaracağım. Daha sonra böyle muz soyar gibi şu şekilde rahatlıkla çıkarabilirsiniz.
Ay inşallah Şahin sucuktan paralar yatmıştır ya. Vallahi çok isterim para yatmasını ona. Çok ciddi söylüyorum. İnşallah yatmıştır.
Şöyle derilerinden çıkardım. Şimdi bunları böyle yanlamasına keseceğim.
Çok tatlı adam.
Diklemesine kesmeyeceğim bunları. Çünkü sucuk ekmeğin usulü bu şekilde. Başta şunu ikiye bölüyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mis gibi ya. Çok güzel. Mis gibi de koktu böyle bir sucuk sever olarak yani. Şuna bakın ya. Çok seviyorum gerçekten.
Mis gibi de koktu böyle.
Çok da güzel gözüküyor. Şimdiden ağzım sulanmaya başladı bile.
Bir dakika, sucuğu kendisi mi yapacak yoksa direkt sucuk ekmek mi yapacak?
Sucuğumu tutuyorum ve yanlamasına kesiyorum.
Ben sucuğu kendisi yapacak sandım.
İşte olay budur. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde kesmeniz gerekiyor. Sucukların hepsini kestim. Şimdi bunları kenara alacağım. Diğer malzemeleri ayarlayacağım. Bunu pişirmeye en son geçeceğim. Şöyle sucuk içini de açmak istiyorum. Göstermek istiyorum size kıvamını.
Sucuk içi nedir hocam?
Şuna bakın ya.
Ben ilk kez duyuyorum sucuk içi.
Muazzam değil mi ya? Çok güzel, böyle yumuşacık, mis gibi. Gerçekten sabırsızlanıyorum bunu yiyebilmek için.
Muazzam ya.
Şuna bakın ya, muazzam bir şey bu. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Şimdi de ufak bir sos hazırlayacağım ben.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum.
İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. Bir parça tane karabiber ekleyeceğim. Tane karabiberiniz yoksa normal
Bir şey söyleyebilir miyim? Neredeyse bütün bir videoyu o tencereye ekliyorum. <laughs> Demesi için ekliyorum ben, yemin ediyorum.
karabiber, toz karabiber de ekleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ekleyeceğiniz karabiberin oranı çeyrek çay kaşığı kadar. Bunun başta kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra 5 dakika boyunca bunu kaynatıp altını kapatacağım.
Biber salçası mı koydu, domates salçası mı?
Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve 5 dakika tutuyorum. Böyle kıvamlı olması için 5 dakika boyunca bunu kaynatacağım. Altını biraz kısıyorum ve bu şekilde dediğim gibi 5 dakika kaynatıyorum. Bu kaynayana kadar ben de domates ve soğanlarımı doğruyorum.
Ekliyorum. Domates mi? Tamam.
Şöyle soğanımızı tutuyoruz. Başta ikiye bölüyoruz. Şimdi de bunu ince ince doğruyorum.
Soslu moslu bir şey mi yapacak? Ne yapıyor?
Soğanlarımın hepsini doğradım. Bunu bir kabın içerisine ekleyeceğim.
Öyle ben kalpten giderim eğer öyle bir şey yaparsa.
Üzerine sumak ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar sumak ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Oo, mis gibi ya. Şuna bakın, çok güzel bu da ya. Bunun üzerine bir parça da böyle tuz ekleyeceğim ve karıştırmaya devam ediyorum.
Gözüm daldı.
Soğanımız hazır.
Sumaklı soğan çok severim.
Tam istediğimiz kıvamda, gördüğünüz gibi muazzam. Bunu kenara alacağım. Şimdi domatesleri doğramaya geçeceğim.
Eser abi, Eser abi azıcık limon sık ona abi. Limon sıktın mı 10 numara olur o. 10 numara bak, limon sıkacaksın direkt, hafif de zeytinyağı. Suyunu ekmeği bana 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 yiyeceksin onu.
Bir adet domatesim var. Domatesi başta ikiye bölüyorum.
Direkt öyle yerim.
Domatesi de ince dilimler halinde kesiyorum.
Var mı ya soğan yemeyen? Deli misiniz nesiniz siz de?
Domateslerim hazır. Bunları kenara alıyorum.
<laughs> Bir şey.
Şimdi ekmeğimi ikiye böleceğim. Bir kısmını çünkü sucuk içiyle yapacağım.
İnsan sinirlendiriyorsunuz.
Bir kısmını da normal sucukla yapacağım ve bu şekilde kesiyorum. Domates salçamız da 5 dakika boyunca pişti. Tam istediğim kıvama geldi.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Tam istediğim kıvam tam da bu, görüyorsunuz. Bir parça katılaştı. Böyle kıvama geldi. Bunun da altını kapatıyorum. Domates sosumuz da hazır. Tüm malzemeler hazır. Şimdi artık sucuklarımı pişirmeye geçebilirim. Ben cihazımı çalıştırdım. Şöyle de bir aparatım var. Ütü tost için, biliyorsunuz belki daha önceki çekimlerden. Şöyle bunu da ısıtıyorum ben.
Ah!
İsterseniz siz tavada yapın.
Abi Eser abi profesyonel çalışıyor ama ya.
İsterseniz tost makinesinin üstünde yapın. Hiç fark etmez. Aynı sonucu alacaksınız zaten. Bunu bir parça ısıttım. Bunu kenara alacağım. Şimdi sucuklarımı ekleyebilirim. Tutuyorum ve sucukları ekliyorum. Böyle her tarafa eşit bir şekilde dağıtıyorum. Sucuklarım ufaktan pişmeye başladı. Üstüne ütü tostun böyle aparatını ekliyorum. Bunu da aynı şekilde yanına ekliyorum. Oo, şunlara bakın ya. Çok güzel gözüküyorlar ya. Mis gibi. Şöyle bunu bir kenara alayım.
Allah'ım.
Sucukları çok fazla öldürmek istemiyorum. Şöyle bir kontrol edeyim. Bence bu kadar yeterli ve çeviriyorum.
Abi o ölmesin diye beni öldürüyorsun. Niye ben? Pelin tek nefeste sönüverecek bir çiçek.
Böyle 2 dakika beklettim. 2 dakikadan sonra bunları bu şekilde çeviriyorum. Çok fazla kurutursam bütün lezzeti kaçar. İçindeki fazla yağını salar.
Doğru.
Bu da istemediğim bir şey. Onun için dediğim gibi 2 dakika bunun için yeterli.
Tabii. O yağı kalacak azıcık onun.
Şimdi tekrardan bunların üzerine şu şekilde bastırıyorum aparatımla.
Ay abi bas.
Şöyle aparatımı başta kaldırıyorum. Şöyle yapacağım. Ekmeklerimi açayım, göstereyim. Bunları bu şekilde yaptım. Ve üzerine böyle fazla
Asko ben Kayseriliyim.
Allah nereye geliyoruz?
yağını alacağım bir parça.
Sucuk Sucuktan bile daha lezzetli bir yolun bu serse sana ısmarlayayım o.
Lezzetini ekmekte hissetmek istiyorum. Oo, şuna bakın ya, şöyle göstereyim size, muazzam oldu. Ön kısmını da bir parça şöyle yağ batırıyorum. Daha güzel olacak, daha lezzetli olacak. Oo, şuna bakın ya, çok iyi. Olay işte budur. Bunu kenara alayım, bir parça ısınsın. Aynı şekilde diğer ekmeğimi de yapıyorum. Böyle sucuk içini bir parça çevireyim. Çevirdikten sonra bunu bu şekilde parçalayacağım.
Ay Allah! Ne kadar sucuklar.
Sucuk içini biraz pişirdikten sonra şu şekilde parçalamanız gerekecek.
<laughs> Sucuk fiyatları ne alemde bu ara.
Şöyle ayırıyorum bunu. Bu da muazzam gözüküyor ya. Sucuklar
Bu arada sucuk zaten çok yağlı bir şey yani. Ya şöyle düşün, hiç yağ eklemeden at bunu. <laughs> Yap. Allah'ım. Ben size bir şey söyleyeyim. Neyse söylemeyeyim hadi. O kadar da aç gözükmek istemiyorum çünkü hiçbirinize.
pişti, şöyle göstereyim. Şuna bakın ya, çok iyi oldular böyle cozur cozur. Şimdi bunu ekmeğin arasına ekleyeceğim. Başta sucukları çıkarıyorum. Şöyle tutuyorum, ekmeğin arasına ekleyeceğim bunları. Şöyle kıvamını görün. Oo, mis gibi olmuşlar ya. Mis gibi de koktu. Çok lezzetli gözüküyorlar. Şimdiden dediğim gibi heyecanlanmaya başladım bile ben.
Muazzam oldu Eser abi. Muazzam.
Çok iyiler gerçekten. Fazla fazla ekledim. Şimdi bunu kapatıyorum. Kapattım. Şöyle kenara alayım, bir parça ısınsın. Şimdi sadece sucuk içim kaldı. Sucuk içini de böyle ara ara ters düz ediyorum. Ya bunlar çok fenalar ya. Bilmiyorum denediniz mi daha önce ama denemediyseniz mutlaka deneyin derim bunu.
Hiç denemedim Eser abi.
Bu da helva kıvamına geldi. Tam istediğim gibi oldu. Piştiler. Bunu da çok fazla böyle öldürmek istemiyorum.
Helva mı?
Başta ekmeğin şeklini veriyorum sucuk içine, gördüğünüz gibi. Ekmeğimi tutuyorum. Bunun üzerine şu şekilde ekliyorum. Böyle
O sucuk içi o kadar lezzetli bir şey ki anlatamam Pelin. Normal sucuğun lezzetinin en az 2 katı lezzet. Şaka mı yapıyorsun? Zaten normal sucuk. Zaten normal sucuk aşırı lezzetli bir şey. Onun 2 katıysa.
tostumun üzerine basıyorum. O yağını iyice çeksin. Şöyle göstereyim. Üzerine bir parça yapışmış olacak. Şöyle. Olay işte budur ya. Şöyle bir parça ben deforme ettim. Şöyle toparlayayım. Şöyle dışarıdakileri de ekliyorum içerisine.
Ya Eser abi deforme olsa ne olur Allah aşkına ya.
Çok güzel gözükmüyor mu gerçekten ya? Şimdi başta soğanımdan ekleyeceğim bunların üzerine. Şöyle bir parça gezdiriyorum.
Havada karada yerim ben onu.
Önce sucuk içine ekledim. Daha sonra şu şekilde sucuğa ekliyorum. Bu tamamen sizin zevkiniz. Az veya çok ekleyebilirsiniz ama inanılmaz yakışıyor. Denediniz mi daha önce bilmiyorum ama soğanla sucuk birleşince bomba gibi patlıyor lezzet. Şimdi de üzerlerine domateslerini ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Böyle her tarafına gelecek şekilde. Bu da tamamen size kalmış. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Kişisel bir zevk. Çok fazla abartmayacağım. Böyle zaten çok ince kestim. Böyle az az üzerlerine ekledim. Şimdi de yaptığım sostan bir parça alıyorum şöyle. Üzerine
Ne oldu sese? Benim mi sesim kötü? <clears throat> Bir şey yok mu? Bir sorun var mı yok mu anlamadım. Herkes ses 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 bir şeyler dedi. Sıkıntı yok diyen de var, sıkıntı çok diyen de vardı o yüzden. Şu an düzgün mü? Tamam, yoksa tamam o zaman.
Şöyle bir parça bunları artık ısıtacağım ve tadım işlemine geçeceğiz. Şöyle üzerlerine bastırıyorum. Böyle tost gibi olmasını istemiyorum. Bu şekilde sadece üzerine bırakıyorum. Böyle çok fazla bastırma yapmıyorum. Böyle tam böyle tost gibi incecik olsun istemiyorum. Bu yaptığımız çünkü sucuk ekmek.
Oy Allah'ım.
Bunlar istediğim kıvama geldi. Şimdi bunun altını kapatıyorum ve artık tadım işlemine geçeceğim. Sunumumu yapıyorum. Ya şunlara bakın ya, çok güzel gözüküyorlar ya. Muazzam oldular ya. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım.
Geldim, tadım yapacağım.
Bakalım nasıl olmuş.
Hadi ben.
Başta şöyle sucukla başlamak istiyorum. Sucuk ekmekle şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum. Çok iyi ya.
Esra bir şu tarafa tutsan yiyeceğim ama.
Sucuklar zaten enfes ya. Çok lezzetli.
Aa, şurası açık, oradan yiyeyim. Heh.
Muazzam ya. Gerçekten dört dörtlük olmuş. Soğanla sucuk, böyle domates, eklediğimiz sos biliyorsunuz da bomba bir şey çıkmış ortaya.
Aa!
Şöyle devam ediyorum. Çok başarılı.
<laughs> Ulaşmaya çalışıyorum değil mi?
Bu tarifi arkadaşlar mutlaka denemelisiniz. Eminim bana çok dua edeceksiniz.
<laughs> Hep oturup ağlayalım.
Bildiğin dört dörtlük olmuş bu ya. Fena bir şey olmuş ya. Şimdi bunu kenara alayım. Devam edeceğim daha sonra. Şimdi çok merak ediyorum. Sucuk içi nasıl olmuş?
Sucuk için. Ben de tadayım, ben de tadayım.
Şöyle tutuyorum bunu da.
Ben de tadayım ha.
Şöyle tadına bakıyorum.
Ay. İki. Okey. <laughs> Peki Eser abi götür.
Bunun da böyle Apayrı bir lezzeti var. Ben sucuk için dediğim gibi çok seviyorum.
Şurası.
Ya bu bence o sucuğun da bir parça önüne geçmiş.
Yiyor gibi yapalım var bize.
Çok iyi olmuş bu ya. Ya bunu deneyin arkadaşlar. Dediğim gibi ikisini de deneyin.
Müthiş müthiş.
Eminim bana çok dua edeceksiniz. Hem iftar sofrasında hem böyle sahurda, iki farklı zamanda da böyle rahatlıkla tüketebileceğiniz bomba iki tarif ya.
Bir şey söyleyeceğim ama sahurda çok şey olmaz mı?
Şuna bakın, muazzam ya. Dört dörtlük olmuş. Çok iyi de yapmışım.
<laughs> Harika. Bir dakika, övgüyü duydunuz mu? Muhteşem ya. Gerçekten ben
Çok iyi de yapmışım. Tüketebileceğiniz bomba iki tarif ya. Şuna bakın, muazzam ya. Dört dörtlük olmuş.
yamış, yapmışım.
Çok iyi de yapmışım.
Müthiş ya. Ben gerçekten çok seviyorum bu adamı. Çok güzel anlatıyor bir kere her şeyden önce. <laughs> Çok susamaz mısın ya sahurda bunu yesen?
Ya, buna söyleyecek söz bulamıyorum ya.
Ben bütün gün çok susarım gibi hissediyorum.
Gerçekten kendimi zor tutuyorum yani bunun için.
Eline sağlık Eser abi.
Bir an önce ben videoyu sonlandırayım en iyisi.
Eline sağlık Eser abi. Ha, ye Eser abi.
Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
<laughs> Ya çok iyiymiş. Nobody Eser Bilen sucuğun paketine dokunur. Şuna bakın ya, efsane oldu. Efsane bir adam bence. Uf, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Çok zorlanıyorum Allah'ım. Allah'ım. Yüce Yaradan sen güçlü durmamı sağla ya Rabbim lütfen. Sahurda sucuk yiyebilen delikanlı var. Vallahi ben bir kere yemiştim. Bütün bir gün boyunca çok zırıldamıştım sonra. Şey diye susadım susadım susadım, içim kıyıldı içim yandı diye. Ben o gün bugün hiçbir zaman sahurda sucuk yemem. Sucuktur, pastırmadır, odur budur o tarz şeyler hiç tüketmiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla baharatlı olduğu için bütün bir gün boyunca bir şey yapıyorsun yani, tövbeler olsun. Normalde niye tutuyorsun? Açın halinden anlamak için tutuyorsun değil mi? Yoklukta olan insanın halinden anlamak için bütün gün zırla Allah zırla zırla Allah zırla. En sonunda dedim bir daha sucuk mucuk yemem yani. Çünkü şey yapıyorsun yani böyle <laughs> çok susadım çok susadım. Ay ne yapıyorum? Normal zamanda zannettim kendimi. Şeye geçiyordum vallahi diğer videoda. Bir şey söyleyeceğim. Hemen bir kahve alıp geleceğim. Tamam.